Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu dört Temmuz. Aslında dört Temmuz değil, dört Temmuz gibi özel günler. Ee, neden özel günler önemli? Onu açıklama yapacağım. Özel günlerde hesabınızın boyuna at-, boyut atlama sebebini anlatacağım. Çünkü arkadaşlar özel günlerde her sene aslında elinizde olanı bir fazlasını, hatta iki fazlasını, hatta bir sene fazlasını verebiliyorlar. O yüzden arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bildirim geldi. Az önce geldi. Hemen onu da şeyini paylaşayım. Olağanüstü oyuncu indirimleri yakında diyor. Bu dört Temmuz'u kapsıyor. Diyor ki bir Temmuz Cuma günü başlayacak. beş Temmuz Salı günü de sekizde sona erecek diyor arkadaşlar. Ee, şimdi özel günlerde neden önemli dedim şu. İlk başta özel günleri önemli olması için sizin unvanınızın en üst seviye ve bir alt seviyesi olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl kusursuz örnek veya taht kırıcı olmanız gerekiyorsa onu kastediyorum. En kötü taht kırıcı olmanız gerekiyor. Burada demiş ki, e, şövalye, taht kırıcı ya da kusursuz örnek derecesine ulaşmaya yakınsan bu durumda takımın gücüne güç katmak, kadronu büyütmek adına ilerlemek adına sana bir fırsat tanınacak. Yani kusursuz örnekseniz size ayrı bir, e, şeyler gelecek. Taht kırıcıysanız ayrı bir ödüller gelecek. Bunu dikkate alın arkadaşlar. En kötü, en kötü taht kırıcı olmanızı tavsiye ediyorum. Zaten kusursuz örnek olan şu an çok az hesap var ülkemizde ve bu kolay bir şey değil. Şu anda kusursuz örnekseniz eğer ya oyuna para yatırmışsınızdır ya da gelen bütün etkinlikleri en ayrıntısına kadar oynamışsınızdır ki bu, bunu yapan ülkemizde çok az hesap var ve çok az kişi var diye, diyelim. Gerçekten de öyle. Benim diğer hesabım gerçekten o seviyedeydi. Ben, e, yani iki yılda felaket bir şekilde a-, kredi kastım. Kredinin yanında da bu etkinliklerin hiçbirini kaçırmadım. Şimdi ilk başta unvan dedik arkadaşlar. Unvan çok önemli. Ondan sonra ne geliyor? Ondan sonra arenalar geliyor arkadaşlar. Neden arenalar geliyor? Bu kredinizin, şu sağ üstte gözüken kredinizin on binden aşağı olmaması gerekiyor. Her sefer yani hesabınızda sürekli on bin kredi olması gerekiyor. Neden mi diyeceksiniz? Bir etkinlik bitiyor. Kabam güzel bir etkinlik getiriyor. Mesela Eternity of Pain gibi veya ne bileyim ona benzer, e, başka etkinlikler getiriyor. Ve siz bu etkinlikleri geçmeniz için ya diriltme potuna ihtiyacınız var ya da krediye ihtiyacınız var. Diriltme potu elinizde yoksa, e, cam potu elinizde yoksa kesinlikle ve kesinlikle kredi sizin için daha iyi olacaktır. Bazen öyle zamanlar oluyor ki arkadaşlar, Ee, ufacık, yani hiç beklemediğiniz zamanlarda çok güzel teklifler veriyor. Aa, ben bu teklifi alırım diyorsunuz. Alıyorsunuz. Kredinin avantajı burada. Şimdi zaten oyunun olayı şu. İlk başta oyun unvan istiyor. Unvan, e, unvandan sonra kredi istiyor arkadaşlar. Krediden sonra da işte bu özel günlerde aldığınız şeyle e, elinizdeki prestiji yüksek veya oynamak istediğiniz değerli hero'ları yükseltmenize yarayan malzemeler veriyor. Ki bunun temelinde de hep kredi yatıyor. O yüzden kredinizi her zaman ve her zaman yüksek tutmanız gerekiyor. Bu oyunda çok iyi yerlere gelmek istiyorsanız, bu oyunda hesabınızı geliştirmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kredinizi yüksek tutun. Şimdi Temmuz bitecek. Temmuz bittikten sonra ne olacak arkadaşlar? Bitti mi? Kredilerinizi hepsini buraya harcadınız. Ondan sonra Kasım'da bir etkinlik başlıyor. Siber hafta sonu. Siber hafta sonu peki ne olacak? Siber hafta sonunda da aynı kredili teklifler gelecek ve siz bu kredili teklifleri yine aynı krediye yakın seviyede alacaksınız ki bu ne demek oluyor? Yani Temmuz'dan Kasım'a kadar bu kadar kredi biriktiremez misiniz? Biriktirebilirsiniz. Yo, sizin elinize bağlı. En kötü zaten bu zamanlarda on beş K elinizde olması lazım veya on sekiz K kredi olması lazım ki e, eğer ki bir ödülü açıp tekrar diğerini alma lüksüne götürürse eskisi gibi, ben öyle olacağını zannetmiyorum. Çünkü Kasım'da bunu değiştirdiler. Mağazaya geliyor arkadaşlar. Şurada mağazada mesela şu Onur yazan yerde veya Karaizo Pazarı'nın olduğu yerde işte o güne ait etkinlikler geliyor. Böyle işte paketler halinde size belli bir krediye satıyorlar. Yani bu Kasım'da başladı. Ondan sonra bu sene gelen bütün tekliflerde böyle şeyler işlendi. Peki Kasım'dan sonra geliyor. Kasım'dan sonra da yılbaşı etkinliği geliyor arkadaşlar. Yılbaşı etkinliğinde yine kredi istiyor. Kredilerinizi Siber'de ya dikkatli harcayacaksınız ya da Temmuz'da dikkatli harcayacaksınız ya da hiç durmadan arena kasacaksınız. Bütün nerede kredi varsa onları alacaksınız. Kredileri nereden bulabilirsiniz? İlk başta arenalar arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra buradan gelirsiniz. İşte aylık maceranın bütün bölümlerine bir tek tur atar veya ne bileyim hepsini yüzler krediler toplarsınız. Burada gördüğünüz gibi şöyle bakın. Burada şöyle beş, beş, on, on beş, on beş de buradan veriyor. otuz mesela. Buradaki kredileri alabilirsiniz. Eğer olmadı nerede? Başka bir yer ne var? Varyant var. Ama varyantlarda oynadıysanız başka yer yok. Varyantların da şöyle bir olayı var. Mesela zor yerlerini oynamak istemezseniz küçük, yani canları düşük olan yerleri oynayabilir. Kredileri alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da krediler mevcut. O yüzden buralarda boş geçmenizi tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi fullerseniz kırk kredi veriyor. Şey elli kredi veriyor. Tek tur atarsanız yirmi kredi veriyor arkadaşlar.
Bu, bu şekilde krediler alabilirsiniz. Ama siz arena kasarsanız rozetleriniz de birikecek. Rozetleri de açtığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle rozetleri de şuradan açın. En küçük rozetten açın arkadaşlar. Şansınıza güvenmiyorsanız en küçük rozetten açın. Ben ne zaman büyük açsam çok az bir, nadir bir şekilde veriyor. Hiç hep pişman oluyorum. Mesela şuraya elli K rozeti yatıracağınıza en düşükten açabilirsiniz. Buradan işte elli K'ya ne kadar açıyorsunuz? beş kere beş, yirmi beş tane rozet açıyorsunuz küçükten ki bu da ne demek oluyor? Her beş kristalde on beş kredi falan veriyor arkadaşlar rozette burada. O yüzden en kötü yani. Bazen yüz beş kredi veriyor, bazen altmış kredi veriyor, kırk beş kredi veriyor. Kesinlikle ve kesinlikle en küçük rozetten açmanızı tavsiye ederim. Şimdi dediğimiz gibi ilk başta bu özel günlerin amacı sizi bir sene ileri atması. Temmuz teklifini alın. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, siber teklifini alın. Onu da tavsiye ederim. Ama Temmuz'da şey, e, yılbaşında kredi yetiştiremem diyorsanız Siber'i veya Temmuz'u boş geçebilirsiniz. Veya yani ikisinden birisini boş geçebilirsiniz. Veya ben hepsini dolu geçmek istiyorum diyorsanız hepsini dolu geçecek şekilde, e, senenin başından kredi biriktirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Ocak başladığında kredilerinizi hiç harcamamanız gerekiyor. Kesinlikle kristallere yatırmayın. Kristallere yatırmak gerçekten bu oyunda yapılan en kötü hatalardan birisi. Kristallere kesinlikle ve kesinlikle yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Ben yatıracak mıyım arkadaşlar teklif ve kredileri? Ben kredileri, e, yılbaşına özel biriktiriyorum. Benim amacım yılbaşında kredileri satmak. O yüzden, e, emin değilim ama çok güzel teklifler gelirse elim ayağıma dolaşabilir. Belki de basarım. Ondan sonra derim ki buradan, e, yılbaşına kadar biriktirebilirim. Biriktirebilirim, bu kadar kredi biriktirebilirim. Ama daha çok kredi biriktirip daha çok, e, kristal satılabilir. O yüzden benim amacım yılbaşında kredileri satmak. Ben Temmuz, iki Temmuz yaşadım, iki Kasım yaşadım. Yani oyuna geri döndüğümden beri ve hiç pişman olmadım. Hesabı en dipten en uç noktaya kadar götürdüm. Diğer hesabım için konuşuyorum. O hesabı sattım biliyorsunuz ki. Yani, e, tavsiye ederim arkadaşlar. Hesabı uçmak için. Benim amacım bu hesabı kredi kullanmadan ne kadar seviyede ileri götürebilirim. Çok ileri götürebilirim ama biraz yavaş gider. Yani arkadaşlar olay eğer ki Temmuz ve siber hafta sonu kaçırmadığımı görseniz o zaman bu hesap iki yıl öne gitmiş olur ki ben onları kaçıracağım herhalde büyük olasılıkla. Heves etmeyeceğim. Kaçırdığım için iki yıl geriden takip edeceğim sizi. Ama olsun, hiç önemi yok. Ben şu an bu hesabı tat kırıcı yaptım. Elimde bir tane R üç var. Geri kalanını da her şekilde hallederim diye düşünüyorum.
Elimde bir tane R üç var ama şöyle bir göstereyim. Elimdeki S beşleri göstereyim arkadaşlar. Daha da oynayacağım yerler var. Şöyle bir, iki, üç tane S beşim var. Bir tanesi dolmak üzere. Ondan sonra tekrar gelelim. Ve elimde iki tane R üç taşı var. Yani beş tane hero'yu R üç atabilirim. Sadece bekliyorum. En güzel hero'ları R üç atmak için bu hesabı bir anda patlatma yaşatabilirim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir daha güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.